Adana Altın Koza Film Festivalimizin 31. Ödül törenine hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Altın Koza Film Festivali'nin 31.sini yapmış olmanın onurunu, gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Her yıl biz sinemayı halkımızın ayağına götürüyoruz. Bu yıl ilaveten deprem bölgelerine götürdük. O kardeşlerimizin acılarını birkaç dakika bile unutturduysak bize ne mutlu. Geçen yıldan çok daha üst düzeyde bir Altın Koza gerçekleştiriyoruz. Sinema umuttur, sinema barıştır, sinema kardeşliktir. Onun için daha çok sinema, daha çok sanat, yaşasın sinema, yaşasın Altın Koza, yaşasın Adanalılar.
En iyi film, Emre'nin Öldüğü Günlerden Biri.
Adana sevdamı bilenler bilir. <laughs> Bu kadar olağanüstü bir festivalin jüri üyesi olmaktan gerçekten acayip mutluyum.
En sevdiğim yerdeyim ve sizle olmaktan ötürü çok çok mutluyum.